装甲被击穿，敌方战车起火。敌人完蛋了！打得好，击中敌方。敌方战车被击毁。
Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda size söz verdiğim gibi e, Çin T D hattına başladım arkadaşlar. Çin T D hattında da sekiz ve dokuzuncu seviye tanklarla birkaç maç kaydettim arkadaşlar. Birinci tankımız W Z yüz on bir bir G F T. Ne kadar uzun bir isim varmış tankın. Arkadaşlar tankın hemen ön zırh profiline biraz bakalım. Görüldüğü üzere biraz Obje iki yüz altmış sekizi andırıyor. Ama ön alt zırhının weak spot'u çok çok büyük arkadaşlar. iki yüz yirmi bir milimetre olan bir top delişiyle baktık şu an tanka. Yani I S altı topuyla ortalama. Ee, arkadaşlar e, tankın bu taret yanakları fena değil. Yani hani bilginiz olsun, hani bu tipik Rus e, tanklarında olan üçgen ön zırh e, metodunu tankın üst zırhına uygulamışlar. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, face to face atarken adamın baktığı yönün ters yönüne bakarsanız e, zırhınızı o bölgede maksimum açıya getirmiş olursunuz. Yani büyük hani büyük ihtimal demesem bile sektirme imkanına erişirsiniz arkadaşlar. E, fakat ön alt zırhınızı her zaman saklamak zorundasınız. E, ve oynamayı bilen bir adam zaten size her türlü deler. Bilginiz olsun. E, yani arkadaşlar tankla ilgili o söylenecek pek fazla bir şey yok aslında. altı derece top alçalmaya sahip, iki yüz kırk beş A P delişine sahip bir tank arkadaşlar. E, eğim olayına bakarsanız işte yaklaşık bir I S U'nun eğim olayından biraz daha iyidir. Fakat tabii bunun e, kalibresinin düşük olmasından kaynaklanıyor. E, delişi dediğim gibi iki yüz kırk beş, e, heat'i de gayet iyi deliyor sanırsam üç yüz yirmi küsür falan da, yani onluk tank seviyesinde. E, yani arkadaşlar ben tanka stok başladım. E, boosterlarla falan işte yüzde yüz yaptım. Bir de Free X P ile sadece topunu as-, açtım. Yani bu nedenden dolayı ilk on beş maçım falan hani tank yüzde yüz olunca kadar düşüktü ortalama damage'im. Fakat bitirirken sanırsam ya iki bin yedi yüz elli veya iki bin sekiz yüz yüz maç sonu ortalama hasarla bitirdim arkadaşlar tankı.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar tankı fakat hani böyle tankları pek yatarak oynamanızı tavsiye etmem. Çünkü tank arkadaşlar aktif bir tank. Bir top alçalması olan bir tank. Ee, ya hızlanması da sanırsam otuz beş veya kırk, kırk kilometre olması lazımdı. Yani çok hani aşırı hantal bir tank değildir arkadaşlar. Bu yüzden, e, nasıl diyeyim ben size, klasik taktik olarak, e, takımınızdaki heavy'lerin arkasında veya medlerin arkasında, yani heavy dediğimde heavy yolunda olmamak şartıyla, örnek bu haritada olduğu gibi, e, açık bölgelerde önünüzde her zaman bir spotçu bulunmak şartıyla tankların arkasında oynayabilirsiniz. E, spot yediğiniz takdirde ve size bakan bir adam olduğu takdirde pek o adama çıkmanızı önermem. Fakat top alçalmasını yani şu bölümde olduğu gibi arkadaşlar efektif kullanabileceğiniz bölümlerde bu tank oynamaya bakın. Bakın yani görüldüğü üzere A P ile çok rahat bir şekilde bütün tankları delebiliyorsunuz zaten. Evet, peki Vineyard haritasında nereye gidilir arkadaşlar sorusunun cevabı görüldüğü üzere sanırsam şehir değil. Yani şehire giden takım, e, genellikle arkadaşlar kaybeder bu haritada. E, bunun açık bir mantığı vardır arkadaşlar. Çünkü şe-, şehrin çıkış noktaları bellidir. Fakat, e, dışarıda komple önünüzde yani yüz seksen derecelik bir açık alan vardır. E, ve bütün bu alandan atış yiyebilirsiniz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar heavy yolları aslında, e, yani çok nadir tanklarla gidilebilecek yollardır. E, random maçlarda heavy yollarına gitmenizi önermem. Özellikle bu tarz tanklar oynuyorsanız arkadaşlar sakın ha sakın heavy yollarına falan gitmeyin. Bakın birinci maç ne kadar kolay geçti. Tabii bunun asıl nedenlerinden biri benim takımım doğru yere gitti. Doğru kişiler spot yaptı. Karşı takım da, e, yanlış yere gitti arkadaşlar. Basit bir maç oluyor. Evet, ben biraz rahatım çünkü bir atış daha imkanım olacak burada. Evet, beş kill, dört bin beş yüz otuz sekiz hasar ortalamasıyla birinci maçı bitiriyoruz ve Mastery'yi alıyoruz. Ee, görüldüğü üzere arkadaşlar yani aktif oynamaya bakın tanka. <clears throat> Bu arada ben bu, e, videoları arkadaşlar kesmedim. Şimdi sanırsam üç maçtı. üç maç üst üste Mastery gelmesi lazım. Pek hatırlamıyorum arkadaşlar, şu anda videoyu kaydettim. Bıraktım videoyu. Şu anda seslendirmesini yapıp birazdan YouTube'a falan koyacağım yani. O şekilde paylaşıyorum genelde sizinle. Benim arkadaşlar bütün tanklarla şu an yani iki yüz iki tankla oynamışım. iki yüz iki tankla Mastery var. E, Mastery falan nasıl alınır e, videosu aslında size çekmek istiyordum. Fakat şu videoda en azından hani biraz konuşma imkanım olduğu için size anlatmak isterim arkadaşlar. Yani ustalık brövesi almanın e, birinci nedeni arkadaşlar bu bröveyi yani bir tankla haftada oynayan e, insanların yüzde doksan dokuzundan daha iyi oynamalısınız. Yani onlardan yüzde doksan dokuzundan daha fazla X P almalısınız arkadaşlar. Ee, ustalık brövesinin açıklaması aslında budur. Peki bunu nasıl yaparsınız arkadaşlar? Yani salt X P puanı size gerekli. X P puanını almak için de belirli parametreler vardır arkadaşlar. Yani birincisi mesela spot. Eğer bir tankla mesela fazla spot yapılmayan bir tankla siz gidip spot yaparsanız size ekstradan X P verir. Ee, veya üçe karşı bir alırsanız size ekstradan X P verir. Veya, e, takımınız ne bileyim işte beş yüz hasardayken siz dört K vurup, e, maçı alırsanız veya almazsanız, artık almazsanız önceden alırsanız da yine X şey, e, fazladan X P verir arkadaşlar. Yani bu tarz kriterler vardır. Artı üst, yani üst seviye bir tankı vurmanızı size ayrı, ayrıyeten X P verir. Ve aldığınız atış sayısı, yani sektirmek zorunda değilsiniz fakat hani, e, aldığınız mermi sayısına göre de fazladan X P almanız mümkündür. Yani en azından tankın, hani, tankın aldığı veya sektirdiği mermi diyelim. Ee, arkadaşlar neyse, bu haritaya geçecek olursak, bu maça geçecek olursak, e, normalde ben bu haritada sola giderdim. Bakın I S üç bu arada üçüncü kez sektirdi benden. Tankın troll olmasından değil arkadaşlar, o arkadaşın mal olmasından kaynaklanıyor bu sadece. Neyse. E, haritaya gelecek olursak ben normalde sola gelecektim, siz de gördünüz. Fakat heavy'lerin bu C tarafına geldiğini gördüğüm için direkt döndüm arkadaşlar. Çünkü sola gidip, e, ölmek içten bile değil. Çünkü medlerimiz zaten koştura koştura ölmeye gidecekler orada. Ve karşı takımın hani bütün adamların oradan gelme riskini göze alamazsınız. Bu yüzden arkadaşlar hani bazı maplerde tamam doğru yön mesela bu haritada sol taraftır. Benim gitmek zorunda olduğum yön. Fakat eğer hiçbir tankınız oraya gitmezse oraya gitmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Evet, zaten beşe üç kaldık burada. Yalnız bu Great takımdaki arkadaşım da fena oynamamış burada. Yani sanırsam Türk bir arkadaşım da. En azından orada, e, iki kişiyi çekmişler. Görüldüğü üzere yine rahat bir şekilde damage yapıp maçı alacağız burada. Yani arkadaşlar bu arada bilginiz olsun, eğer iki yüz altmış sekiz falan oynadıysanız, e, tankı iki yüz altmış sekiz gibi de oynayabilirsiniz. Yani pek fazla arkada yatmamak şartıyla, e, altı derece top alçalmasını aktif bir şekilde kullanarak, e, heavy'leri falan takip ederek arkadaşlar damage yapmanız mümkün. Fakat asla ve asla hani çalı bulayım yatayım tarzı falan oynamayın bu, bu tarz tanklarla. E, hata yaparsınız. Yani yüksek damage'lere ulaşmanız pek mümkün değildir. Win rate'iniz de ona göre düşük olur arkadaşlar. Evet, dört bin üç yüz yetmiş yedi hasar, iki kill.
Ve sanırsam son maça geçecektim. Son maçta da Mastery almıştım. Evet, o yüzden zaten son maçta yayınlayacaktım. Fakat son maçta mağlubiyetle beraber Mastery almıştım. Ve zaten sonra onu bu son maçtan sonra tankı satmıştım. Çünkü, e, yüz elli K X P istiyordu sanırsam dokuzuncu seviye için. Ben de onu birazını free X P'lerle doldurmuştum yani, e, geri kalanını. Arkadaşlar bu haritada nereye gidilir? Örnek, e, çoğu arkadaşımız soldaki direkt bu benim bulunduğum bölgenin sol tarafındaki çalılara gidiyor. Aslında, e, T D'ler için ideal bir yerdir. Fakat, e, aktif oyuncuların oraya gitmesini önermem arkadaşlar. Neden derseniz, e, yani karşı takımın direkt fokus bölgesinde olursunuz. E, eğer C yakınına tank gelirse direkt açılmanız mümkündür. Ateş ettiğiniz halde, yani ateş, ateş ettiğiniz takdirde. Ben onun yerine ne yapıyorum arkadaşlar? E, bana X P kazandıracak, yani mastery kazandıracak önemli öğelerden birini yapıyorum. Koşa koşa spota gidiyorum. Örnek önümde bulunduğum çalı arkadaşlar. E, çift çalıdır. Yani bunun karşısında bir tane daha çalı olduğu için e, karşıdan tank geldiği ha-, e, anda, e, ben o tankın genelde ikinci çal-, çalıya girmesini beklerim. Yani burada hata yapıyorum arkadaşlar. E, T yirmi sekizin eğer ikinci çalıya girdikten sonra ateş etseydim büyük ihtimal hem sektirmezdim hem delerdim hem de açılmazdım. Fakat bazen işte aç gözlü <laughs> herkes olabiliyor benim gibi. Evet, görüldüğü üzere iki atış sektirdik bile. Evet, artık ben de heat'e geçip şu adamın, e, yeni tankın, yeni T yirmi sekiz Defender'ın O P taretini delme imkanına kavuşabilirim. Evet, haritaya bakıyorum arkadaşlar, minimap'e. Pek yanımda arkadaşım bulunmuyor. Yani rush yemem olası bir ihtimaldi. Bu yüzden biraz tedirgin oynuyorum. Yani öne gidip o T yirmi sekiz atış etme riskine falan giremem. Evet, o T otuz dört beni orada biraz sıkıştırıp duracak büyük ihtimal. Görüldü, arkadaşlar gördüğünüz gibi yani tankın A P'si çok iyi deliyor. Yani full açılı bile T otuz dört'ün ön zırhından rahat bir şekilde delebiliyorsunuz. Ve adam şu anda sektirdiği için what yazıyor. Bazı oyuncular böyle garip hem yazıp hem ateş edip hem oynayabiliyorlar arkadaşlar. Bakın hala o adam düşünceli. Çıkıp bir daha ateş etsem mi diye. Ben ateş ettim. Şimdi çıkacak kesin ateş edecek bana. Bakın ben burada ön zırhından ön zırhımı gösteriyorum. Çünkü biliyorum ki o adamın top eğilmesi arkadaşlar sadece beş veya dört dereceydi sanırsam. Yani hatırlı-, doğru hatırlıyorsam. Ve adamın topu eğilmediği için arkadaşlar benim sadece ön üst zırhımı görüyor. Fakat solda İSU var. Ondan yemeden hemen şu adamı çekmek zorundayım. Evet, bir daha sektiriyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere remleyerek alıyoruz arkadaşı. Sanırsam adam birazdan bize küfür edecek.
Suyun da pek oyunla alakası yok gibi. Evet, motoru da gitti. Bakın arkadaşlarım why I can't pen you falan yazdı. Yani, ım, arkadaşlar bu dediğim gibi karşıda karşı tankı tanımanız size büyük avantaj sağlar. Ee, ben o tankın top eğilmesinin olmadığını biliyorum. Top eğilmesinin olmadığı için de benim hani ön üst zırhımı sıkacaktır büyük ihtimal diye düşünüyordum ki hepsinde ön üst zırhımı sıktı. Ön üst zırhı çok çok kötü değil. Yani bilginiz olsun. Tamam, arkadaşın, e, delişi yüz yetmiş beş milimetre fakat yine de arkadaşlar, e, ön üst zırhımız açılır. Evet, dediğim gibi bu maçı kaybediyorduk sanırsam. T altmış dokuz hiç kimseyi çekemeden üçe bir bıraktı beni. Arkadaşlar bu ikiye bir kaldığınız durumlarda genelde, ya ben burada mesela Löwe'ye falan bakıyorum. Ben, e, biliyorum aslında damage hani yaptım yapacağım kadar, yani son maçım falan diye. Bu maçı pek ciddiye almadan oynadım. Fakat yine de üç bin sekiz yüz damage'liyim şu anda. Fakat cap puanından dolayı büyük ihtimal maçı kaybedeceğimi düşünüyorum. O yüzden adama dalsam mı dalmasam mı diye düşünüyorum. Fakat evet, şu bölgeden sonra aslında dalmak zorundaydım. Bakın ben de sizinle beraber yeni izliyorum bu maçın tekrarını. Sanırsam burada sektirecektim, evet. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Heat üç yüz yirmi beş lira Heat Löwe'nin önü zırhından sekiyor. Ve burada cap puanından sanırsam kaybediyordum maçı. Evet. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, ara sıra kuş sesi geliyor olabilir size. Yani, em, biliyorsunuz ilkbaharın falan gelmesi ara sıra burada Almanya'da güneş açıyor. Ee, tabii benim, benim iki tane küçük papağanım var. Bunlar da, e, kendini, e, kur sezonuna adadılar. Birbirlerine kur yapıp duruyorlar. Evet arkadaşlar, dört bin dört yüze mağlubiyetle master alıyoruz. Bu dediğim gibi yani master almanın, e, özelliklerinden, parametrelerinden biri, e, yüksek vurup kaybetmeniz, e, olasılığında bile size master'ı veriyor. Tabi spot da yaptım. Arkadaşlar ikinci tankımıza geçiyoruz. W Z yüz on bir G F T. Bu az önceki tankın ismi aynı değil mi? Neyse, bilmiyorum şu anda arkadaşlar. Onu siz bir daha iyi bilirsiniz. Ee, arkadaşlar dokuzuncu seviye bir tank. Ee, tankın ana özelliklerine geçelim hemen. Yine altı derecelik bir top alçalmasına sahip. Ee, iki yüz doksan denen bir A P delişimiz var. Ee, heat delişimiz de üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Ee, ben bu tanka da stok başladım arkadaşlar. yüz yetmiş beş başladım. Ee, zaten sonra da artık bu yüz maçı doldurmama yakındı herhalde. üç bin elli civarı falan maçtı. Yani son oynadığım maç bu. Daha az önce oynamıştım bu maçı. Kaydettim hemen direkt, e, öteki videonun sonuna ekleyip sizinle paylaşıyorum.
Biraz uzun bekletti. Hem konuşmak için biraz vaktim olur. Ee, arkadaşlar tankın ana özellikleri yine sekizinci seviye andıran ana özelliklere sahip. Ön alt zırhımız komple weak spot, yani bütün tanklar arkadaşlar dokuzuncu seviye, hatta sekizinci seviye diyelim. iki yüz yirmi ve üstü delen bütün tanklar ön altınızı rahat bir şekilde delebilir. F V iki yüz on üç B, e, iki yüz on üç, iki yüz on beş, e, B yüz seksen üçten hash yiyebilirsiniz. E, fakat taret yanakları yine arkadaşlar açılıdır. Bu taret yanaklarını delmek için, e, iki yüz sanırsam altmış veya yetmiş milimetre veya üstü penetrasyon değeriniz olması gerekir. Tabi aldığınız açıya göre de bu değeri siz kendiniz yükseltebilirsiniz. Ee, arkadaşlar tankla ilgili söyleyecek pek bir şey var mı? Evet arkadaşlar, Accurate'e kötü bir tankın, yani bayağı bir kötü. Hani, e, eğer, e, maksimum bir şekilde bir tanka aim alırsanız, e, yine de topun attığınız merminin, e, alakasız bir yere gitmesi olasıdır. Çünkü accurate değeri sanırsam, e, en düşük T D'lerden biri olması gerekir. Yani biraz Su yüz elli ikinin, Su yüz elli ikinin topunu andırmıyor değil arkadaşlar. Ee, neyse maça başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz yine Memo geldiği için onunla oynuyorum. Normalde Plat'la beraber iyi damage çıkmaz fakat Memo herhalde burada gününde değildi veya <laughs> damage'leri kesin bana bıraktı. Ee, yüksek bir damage çıkarmıştım sanırsam burada, altı bin üstü bir damage. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu tank da yani aktif bir tank. Ee, ca-, zaten Çin T D'lerin çoğu arkadaşlar aktif T D'ler. Aktif T D'lerden kastım yani hafif hani biraz kalbur üstü bir zırh değeriniz olması, biraz topunuzun eğilmesi, topunuzun delmesi, e, ve tankın biraz hareketli olması, yani Y G, e, tarzı bir tank değildi. En azından biraz daha hızlı ve çevik olması gerekir arkadaşlar. E, böyle tankları genelde önde veya bir, e, işte heavy'nin, medium'un arkasında rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Evet, sola gidiyoruz burada. Memo direkt zaten spot'a gidiyor ve iki yüz altmış sekiz gelmiş. Ve bakın ben Leo'yu gördüğüm an direkt zaten H'ye geçiyorum burada. Ve bin yirmi sekiz taret kenarından. Ee, bilginiz olsun bu arada topun, e, H E delisi, eli, delişi doksan arkadaşlar. Bu, e, iyi bir değer. E, bazı T D'ler yani E dört ve E üç de doksan civarı deliyor sanırsam. E, gayet iyi bir değerdir arkadaşlar. Yani bu Leopard'lara falan direkt H E deneyebilirsiniz. Çünkü Leopard'ın yan ve ön alt zırhı H E almaya bayağı müsait. Tabii arkası yani herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben çıkıp ateş etme burada riskini almıyorum göze. Çünkü karşı takımın bu T D'lerin falan çoğunun nerede yattığını bilmiyorum.
Bakın sağımda bir tane iki yüz altmış sekiz var. Onun, e, dağın arkasında olduğunu bildiğim için burada çıkıp rahat bir şekilde bir atış daha yapacağım. Sonra Memo gidip onu çekecek. O öndeki taşın arkasında, arkasında büyük ihtimal iki yüz altmış sekiz olacaktır. Fakat ona çıkıp ateş etmeye riskini göze almıyorum. Her, e, atıştan sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere, e, garanti bölgeme çekiliyorum. Spotumun geçmesini bekliyorum. Sonradan atış için tekrar dışarı çıkıyorum. Bakın şu anda olduğu gibi. Evet, iki T D de oradaymış. Evet, yandaki taşın, e, medium'dan beni koruyacağını biraz düşünerek burada atış yapmak için durdum. Fakat karşıdaki T D'ler çıkmayacak. Evet, üç bin altı yüz D R atış, e, yani damage'e ulaştık bile arkadaşlar. Dediğim gibi bu tankların, e, yani bir videoda bir replay'de daha göstermiştim ben size sanırsam. H E'yi falan aktif kullanmak zorundasınız arkadaşlar ki yüksek damage'lere ulaşabilirsiniz. <clears throat> Tabi burada A P attım. Ben niye bilmiyorum. Adamın ammo kaslarla ammo rack yer diye büyük ihtimal, fakat denemedik. Tabi arkadaşlar evet, Behçet'imiz geziyor hala. Hatta burada Memo'ya söylüyorum, bu Behçet de komik. Az önce bizim taraftaydı. Sonra gitti. Sonra baktı tekrar hani yemedi. Geri dönüyor. Evet, kolay bir maç oldu. Fakat kolay bir maç olmasına rağmen hani yüksek bir damage oranına eriştik. Çok çabuk bir şekilde. Neden e, dersiniz arkadaşlar? Çünkü doğru, yani bu maçta en azından bu T D ile doğru oynadığımı düşünüyorum şu oyun tarzıyla. Çünkü e, her atıştan sonra biraz bekleyip spotun gitmesini bekleyip tekrardan atış yapmak için spotsuz bir şekilde çıktım genellikle. Evet arkadaşlar, yani maçın bitimine doğru, e, umarım yani eğitici bir video olmuştur. En azından, e, aktif bir T D ile nasıl oynayacağınızı, e, gösterebilmişimdir. Bakın karşı takımdaki bu iki yüz altmış sekiz ve yedi yüz dördün hani yatarak, e, pek oyunda bir yere gelinemeyeceğini anlamış olması gerekir. Tabii iki yüz altmış sekizi burada meclisten dışarı, hani sözüm ona değil. Pek gelmişti. Adam sonra geri çekildi çünkü kendi takımı biraz gezmeye gitmiş. Fakat arkadaşlar yani, e, yedi yüz dört, iki yüz altmış sekiz artık bu V Z serisi dahil, e, Forge da dahil. Bunlar aktif T D'ler arkadaşlar. E, bunlar hani, e, en azından hızlı bir, yani a-, atik T D'ler, e, manevra kabiliyeti yüksek T D'ler. Bunlarla sakın ha sakın, e, harit-, hani haritanın bir çalı çırpı bulup o bölgesini yatmak gibi gaflete kapılmayın. Damage yapamazsınız arkadaşlar. E, ona göre win rate'iniz de düşük olur. Bakalım damage'imiz kaçmış? altı bin iki yüz altmış dört. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.